Şimdi biz eski tarihlere indiğimiz zaman Ezidiliğin, Ezidiliğin varoluşundan bu yana Ezidiler Mezopotamya topraklarının üzerinde yaşıyorlardı. Yani e, Ezidilerin Mezopotamya evidir yani. Ezidilerin evi Mezopotamya olarak görünüyor. Dünyanın neresinde olursa olsun Mezopotamya topraklarının üzerinde yaşamlarını sürdürmüşler. Bugüne kadar gelmişler. Bu köy yıl bin dokuz yüz otuz beş. Ee, dedemiz, rahmetli dedemiz Miro dört kardeşiyle birlikte Dav-, Çınar, Diyarbakır'ın Çınar Davudi köyünde kalkıyorlar. Geliyorlar Kandefi diye bir köye yerleşiyorlar. on bir yıl orada kalıyorlar. Yıl bin dokuz yüz kırk altıda dedem burayı satın alıyor. Gelip buraya yerleşiyor. Kardeşleriyle birlikte buraya yerleşiyor. İlla ki kan bağı olması şart değil. Kardeş olması şart değil. Ezidilikte Yahudi toplumunda olduğu gibi bir, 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 bir bağlı, bağlılık var. Ha, aynen. O bağlılıktan dolayı da biz bu Ezidi inancını bugüne kadar getirebildik yani. Şu an burada azınlık olduğu için, çok az insan olduğu için, aa ben örneğin ben bildiklerimi torunlarıma anlatıyorum. Aa, bizim gençler de araştırma yapıyor. Onlar da o araştırmaya dayanarak kendi inancını sürdürmeye çalışıyorlar. Ama Avrupa'da de, desen bizim dini okullarımız var. Avrupa'da dini okullar var. Almanya'da bilhassa bizim insanlarımız, bizim gençlerimiz, çocuklarımız orada dini okullarına gidiyor. Kendi örflerini, adetlerini, kültürlerini, ibadetlerini orada öğretiyorlar. Şimdi Ezidilerin ana dili nedir? Ezidilerin orijinal ana dili Kürtçedir. Kürtçedir. Ha, o Arapça konuşulan Ezidiler, onlar da Arapların içinde yaşadığı için ama Kürtçe de biliyorlar. Kürtçe de biliyorlar. Arapların o ba-, Bazık, Bazane dediğimiz yer Musul'a bağlı olan bir yer. Oradaki insanlar Arapça konuşuyor. Bütün Ezidiler Kürtçe, bak bütün Ezidiler Kürtçe konuşuyor. Şimdi Ezidilerde ibadethane söz konusu değildir. Ezidilerin, Ezidiler için insanların göremediği yerde, kendi evinde her ev bir ibadethanedir. Herkes kendi başına kendi ibadetini yapar. Toplu ibadet de yoktur. Herkes kendi adına sabah güneş doğmadan güneşe doğrulurlar. İçinden geçen ibadetini yaparlar. Akşam da güneş batmadan yine güneşe e, yününü verir. Avuç avucuna konulur. Allah'ına secde olur. İçinde ne geçerse o ibadetini, o duasını okur.